Merhaba arkadaşlar, otuz beşinci videomuza hoş geldiniz. otuz beşinci videomuza kaldığımız yerden üç yüz kırk birinci kelimemizle devam edeceğiz. üç yüz kırk birinci kelimemiz zum Beispiel, mesela, örneğin anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Mein Freund hat viele Hobbys, wie zum Beispiel Kochen, Tanzen, Fußball spielen. Arkadaşımın birçok hobileri var. Mesela yemek pişirmek, dans etmek, futbol oynamak. Örnek cümlemize bilinmesi gereken kelimelerimiz der Freund, arkadaş, kochen, yemek pişirmek, das Hobby, hobi, tanzen, dans etmek, das Beispiel, örnek, mesela, Fußball spielen, futbol oynamak, haben, sahip olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman mein Freund'de mein'in bir takı almadığını görüyoruz. Yani meine şeklinde yazılmamış, mein şeklinde yazılmış. Bunun nedeni Freund'un artikelinin D olması. Bundan dolayı mein şeklinde yazılıyor. Viele Hobbies'te viele gördüğünüz gibi E takısı var. Hobbies'te S takısı var. Burada das Hobby, bir hobi yani hobi anlamında tekil halde. Hobbies burada çoğul anlam katılmış birçok hobileri. Wie zum Beispiel. Zum Beispiel'de de bir datif durumu var. Zu propozisyonda her zaman datif kullanıyoruz. Beispiel örnek anlamına geliyor. Artikeli das. Das datif durumunda dem oluyor. Zu dem Beispiel kısaltılmışı zum Beispiel oluyor. üç yüz kırk ikinci kelimemiz beispielsweise, mesela, örnek olarak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Hier gibt's so viele Sachen. Beispielsweise Wurst, Obst, Brot. Burada pek çok şeyler var. Örnek olarak sosis, meyve, ekmek. Bilinmesi gereken kelimelerimiz es gibt, var, die Sache, şey, die Wurst, sosis, das Obst, meyve, das Brot, ekmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Sachen'da bir n takısı görüyoruz. Viele Sachen. Die Sache şeydi. Burada da bir çoğul anlam var. Çok şeyler. üç yüz kırk üçüncü kelimemiz beißen, ısırmak, dişlemek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Pass auf, dass dich der Hund nicht beißt. Dikkat et, köpek seni ısırmasın anlamına geliyor. Cümlemize bilinmesi gereken kelimelerimiz aufpassen, dikkat etmek, der Hund, köpek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman aufpassen fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Burada pass auf ayrı yazılmış, auf sona gitmiş. Virgülden sonra das geliyor. Das geldiği zaman verbimiz yani fiilimiz cümlenin sonunda yer alıyordu. Beißt gördüğünüz gibi cümlemizin sonunda yer almış.
üç yüz kırk dördüncü kelimemiz der Beitrag, katkı, aidat, ödenti anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Die Krankenkasse hat die Beiträge erhöht. Sağlık sigortası ödentileri yani aidatı artırdı. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Krankenkasse, sağlık sigortası, erhöhen, yükseltmek, artırmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman die Beiträge ödentileri arttırdı. Yani burada bir akuzatif durumu var. Der Beitrag katkı aidat, yani burada bir tekil anlam var. Die Beiträge burada çoğul bir anlam oluşturulmuş. Burada cümlemizde akuzatif durumu var. Akuzatif çoğul die, akuzatif durumunda die kaldığı için herhangi bir değişikliğe uğramadan hat die Beiträge şeklinde yazıyoruz. üç yüz kırk dördüncü kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Der Mitgliedsbeitrag für den Sportverein beträgt vierunddreißig Euro pro Monat. Spor kulübü için üyelik aidatı yani üyelik ücreti aylık otuz dört eurodur. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Mitglied, üye, der Verein, dernek, kurum, kulüp, der Sport, spor, spor, betragen, tutmak, etmek, tutar, toplam anlamında, der Monat, ay. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman der Mitgliedsbeitrag'da bir iki kelime görüyoruz. Mitglied ve Beitrag. Mitglied'in artikeli das, Beitrag'ın artikeli der. İki kelimemiz birleştiği zaman ikinci kelimemizin artikeli yani yeni, yeni oluşmuş kelimemizin artikeli oluyor. Burada bundan dolayı der olmuş Beitrag'dan dolayı. Für den Sportverein gene cümlemizde iki tane kelimenin birleşimi var. Sport, der Sport, Verein, der Verein. İkisinin artikeli aynı. Bundan dolayı yeni kelimemizin artikeli der. Für de, für akuzatifinde içinde her zaman akuzatif kullanıyoruz. Kelimemizin artikeli der'ydi. Der akuzatif durumunda den olduğu için für den şeklinde yazıyoruz. üç yüz kırk beşinci kelimemiz bekannt, tanınmış, bilinen, ünlü, meşhur anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ein Onkel von mir ist ein bekannter Politiker. Bir amcam tanınmış, ünlü bir politikacı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Onkel, amca, der Politiker, politikacı. Örnek cümlemizi incelediğim zaman ein Onkel, ein, aynı de, yani aynıda bir takı görmüyoruz. E, şek-, E şeklinde bir takı yok. Aynı şeklinde yazılmış. Bunun nedeni Onkel'in artikelinin D olması. Bundan dolayı aynı yazıyoruz. Von'dan sonra her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı mir geliyor. Ist ein Bekannte'da bir gördüğünüz gibi E takısı var. Aynı şekilde yazıldığı zaman burada nitelendirici kelime gelmiş. Buradaki E takısının nedeni politikanın artikelinin D olması. Bundan dolayı E'ye geliyor.
üç yüz kırk beşinci kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Dieses Lied ist sehr bekannt. Bu şarkı çok meşhur, tanınmış, bilinen. Das Lied şarkı, sehr çok. Örnek cümlemizi incelediğim zaman dieses Lied, burada bir S takısı görüyoruz. Bunun da nedeni Lied'in yani artikelinin das olması. Bundan dolayı S takısı geliyor. üç yüz kırk altıncı kelimemiz der Bekannte. Erkek olduğu zaman die Bekannte, kadın olduğu zaman tanıdık, tanış anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz In Hannover wohnen Bekannte von mir. Hannover'de tanıdıklarım ikamet ediyor, oturmak anlamında. Bilinmesi gereken kelimemiz wohnen, ikamet etmek, oturmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman wohnen fiilinin wohnen şeklinde çekimlendiğini görüyoruz. Bekannte yazılmış, öznemiz Bekannte. Burada die Bekannte ile karıştırabiliriz. Tekil mi çoğul mu olduğunu anlamak için fiilimin nasıl çekimlendiğine bakıyorum. Wohnen şeklinde çekimlendiği için Bekannte'nin çoğul olduğunu anlıyorum. Bundan dolayı tanıdıklarım şeklinde yazılıyor anlam olarak. Von'dan sonra her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı mir geliyor. üç yüz kırk yedinci kelimemiz bekannt geben. İlan etmek, bildirmek, açıklamak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Den Prüfungsort geben wir Ihnen noch rechtzeitig bekannt. Sınav yerini size zamanında bildireceğiz. Direkt çeviride bildiriyoruz anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Prüfung, sınav, der Ort, yer, rechtzeitig, tam zamanda. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Prüfungsort'ta iki kelime görüyoruz. Die Prüfung, der Ort. İki kelimemiz birleştiği zaman ikinci kelimemizin artikeline bakıyorduk. O yeni kelimemizin artikeli oluyordu. Bundan dolayı der Prüfungsort. Sınav yerini zamanda bildireceğiz. Sınav yerini bir i böyle durumu var. Bundan dolayı akusatif var. Yeni kelimemizin artikeli der Prüfungsort'tu. Der akusatif durumunda den olduğu için den şeklinde yazıyoruz. Geben wir Ihnen, i'nin büyük yazıldığını görüyoruz. Bundan dolayı sizli bir konuşma var. Size zamanda bildireceğiz. üç yüz kırk sekizinci kelimemiz bekommen, almak. Örnek cümlemiz Haben Sie meinen Brief bekommen? Mektubumu aldınız mı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz der Brief, mektup. Haben Sie de örnek cümlemizi incelediğimiz zaman haben Sie de s'in büyük yazıldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi fiilimiz de cümlenin başına gelmiş, soru olmuş. S büyük yazıldığı için burada mektubumu aldınız mı? Yani bir sizli konuşma oluyor. Onu anlıyoruz. Neyi aldınız mı? Benim briefimi, yani benim mektubumu, meinen Brief. Burada da bir akuzatif durumu var. Brief'in artikeli der. Der akuzatif durumunda den olduğu için buradaki n takısının nedeni der'ın akuzatif durumunda den olması.
Bekommen fiiliyle tekrar devam ediyoruz. Ich bekomme jeden Tag eine Spritze. Her gün bir iğne alıyorum. Düz çevirirsek anlam olarak iğne yaptırma durumu. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Spritze, iğne, şırınga, der Tag, gün. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman alınan şey Spritze, her gün bir iğne alınıyor. Neyi alıyoruz? İğneyi alıyoruz. Burada bir akusatif durumu var. Die Spritze, Spritze'nin artikeli die, die akusatif de aynı kaldığı için die şeklinde alıyoruz. Bundan dolayı einedeki e takısının nedeni Spritze'nin artikelinin die olması ve akusatif durumunda die'nin değişmemesi. Tekrar bekommen fiiliyle devam ediyoruz. Was bekommen Sie? fünf Kilo Kartoffel. Ne alıyorsunuz? beş kilo patates. Bilinmesi gereken kelimemiz die Kartoffel, patates. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman S'in büyük yazıldığını görüyoruz. Bundan dolayı soru sizli sorulmuş. Ne alıyorsunuz? Yani bir sizli konuşma var. beş fünf kilo Kartoffel'de bir sonda n takısı görüyoruz. Bunun da nedeni Kartoffel'ün burada çoğul, çoğul anlamda olması. Bundan dolayı n takısı geliyor. Tekrar bekommen fiiliyle devam ediyoruz. Wir haben Besuch bekommen. Bizim ziyaretçimiz, yani misafir ziyaret var. Ziyaret aldık anlamında direkt çevir, çevirirsek bilinmesi gereken kelimemiz der Besuch, ziyaret anlamına geliyor. Tekrar bekommen fiiliyle devam ediyoruz. Laut Wetterbericht bekommen wir Regen. Hava tahminlerine göre yağmur yağacak, yağmur alıyoruz anlamında. Bilinmesi gereken kelimelerimiz laut, göre, das Wetter, hava, der Bericht, rapor, bildiri, haber, der Regen, yağmur, der Wetterbericht, hava raporu, hava tahmini anlamlarına geliyor. Bekommen fiiliyle son örnek cümlemiz Plötzlich bekam ich starke Kopfschmerzen. Birden şiddetli baş ağrım oldu. Yani bir baş ağrısı almış. Bilinmesi gereken kelimelerimiz plötzlich, ani, birden, beklenmeyen, stark, kuvvetli, güçlü, Kopfschmerzen, baş ağrısı. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bekommen'ın bekam şeklinde yazıldığını görüyoruz. Burada Präteritum durumu var. Bir geçmiş zaman durumu var. üç yüz kırk dokuzuncu kelimemiz der Beleg, ispat, delil, makbuz, fiş, fatura anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Brauchen Sie einen Beleg? Makbuza, fiş, fatura ihtiyacınız var mı anlamında. Bilinmesi gereken kelimelerimiz brauchen, ihtiyacı olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman brauchen Sie, burada S büyük yazılmış. Yani burada bir sizli konuşmanın olduğunu görüyoruz. İhtiyacınız var mı? Neye ihtiyacınız var mı? Bir makbuza, fişe, faturaya. Burada bir akuzatif durumu var. Beleg'in artikeli der. Der akuzatif durumuna den olduğu için buradaki einen'deki n takısının nedeni Der Beleg'in akusatif durumunda den olması. Bundan dolayı buraya en takısı geliyor. üç yüz ellinci kelimemiz beleidigen, hakaret etmek, sövmek, gücendirmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich wollte Sie nicht beleidigen. Sizi gücendirmek istememiştim. Wollen istemek anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman wollen'in geçmiş zamanda yazıldığını görüyoruz. Wollte istememiştim. Bundan dolayı geçmiş zaman bir anlamı katıyor. Wollen'in istemek fiilini kullandığımız zaman ikinci fiilimiz cümlemizin sonunda yer alıyordu. Burada beleidigen fiili cümlemizin sonunda yer almış. Son kuralımız olarak da S'in büyük yazıldığını görüyoruz. Bundan dolayı sizli bir konuşma var. Bu bilgiyle de videomuzun sonuna geliyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz.